Merhaba kıymetli voleybol severler. A Milli Kadın Voleybol takımımız tarihinde ilk defa Dünya Şampiyonası'nda finale yükseldi. Milli takımımız Japonya'yı ilk setini kaybettiği maçta üç bir ile geçerek adını finale yazdırdı. Milli takımımız finalde Brezilya'yı üç iki yenen İtalya ile altın madalya için mücadele edecek. Japonya maçına geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim. Milli takımımız Japonya karşısına bu turnuvada hiç başlamadığı bir altılı ile başladı. Vargas, Ebrar, İlkin, Eda, Zehra ve Cansu'dan oluşan altımızda Gizem de libero olarak görev yaptı. Maçın başında oyuncularımızın beden dilini okumaya çalıştım. Sonra tekrarını izleyip, yeniden bakınca oyuncularımızın biraz gergin olduğunu, bunun hata yapma ihtimalimizi etkileyecek bir unsur olarak gördüm. Benim sporculuk yaptığım dönemlerde, antrenörlerimiz bize maçın kategorisini düşünmeden oynamamızı isterlerdi. Normal kazanmamız gereken bir grup maçı gibi düşünmemizi, zaten bizim yeteri kadar maçı kazanacak avantajlarımız olduğunu anlatıp, üstümüzdeki stresi almaya çalışırlardı. Bu kadar üst düzeydeki oyuncuların olduğu milli takımımızın finale yükselme maçında stres yaşamamaları tabii ki mümkün değil. Ama bunu dengelemek kenar yönetiminin en önemli oyun planı olmalıydı. Fiziki üstünlüğümüz olduğu her açıdan belli olan milli takımımız skor on on olana kadar karşılıklı sayılarla maçı götürüyordu. Ancak ortada bariz şekilde belli bir Japon oyun planı vardı ve çok net görülüyordu. Japonya blok out ve blok arkası plaselerle çok rahat sayılar alırken, biz ise fiziki güce dayalı sayılar peşinde koşuyorduk. Savunmayı arka çizgiye yakın kurunca, Japonya plaselerle çok rahat sayılar aldı. Bloğa akıllı yerleşemediğimiz, orta oyuncuların köşelere geç kaldığı her pozisyon Japonya sayısı oldu. Dolayısıyla savunma kurgumuz doğru değildi. Eğer blok arkası plase alanını kapatsak, onları smaç vurmaya mecbur bıraksak sayı bulma ihtimalimiz yükselecekti. Ebrar ve Vargas'ın arka alanda olduğu pozisyonlarda plase ile bol bol sayı aldı Japonya. İşin ilginç yanı, hani demin oyuncuların stresinden bahsettim ya, Cansu uygun pozisyonda tam dokuz tane çok çok kötü pas atınca hücum gücümüz de bir anda yok oldu. Hücumda sadece Vargas ile sayı bulabilirken, ne Ebrar ne de yerine giren Yaprak ile sayı alamazken ilkinde iki sayıda kaldı. Ayakta kalan tek oyuncumuz Vargas ilk sette bir servisten toplamda yedi sayı aldı. yirmi beş on altı seti kaybedince oyuncularımız üzerlerindeki stresi attılar diye düşünüyorum. İkinci sete de ilk sete başladığımız altı ile başladık. Japonya ikinci sette iki sıfır öne geçerken Vargas'ın çapraza vurduğu smaç ile bu setteki ilk sayımızı aldık.
Bitmek bilmeyen ralliyi tek ayak hücumuna kalkan Eda'nın arka çizgiye attığı plase ile skoru iki iki yaptık. üç iki öne geçen Japonya'yı Eda'nın tek ayak hücumu ile yakaladık. Cansu'nun bu setteki ve maçtaki tek blok sayısı ile dört üç öne geçtik. Ebrar da maçtaki ilk sayısını alınca skor beş üç oldu. Ebrar bir blok sayısı alınca skor altı üç oldu ve Japonya molası geldi. Arka alandan Vargas'ın sayısı skoru yedi dört yaptı. Ebrar artık maça gelince smaç ile skoru sekiz beş yaptı. Japonya hücumda hata yapıp dışarıya vuruşlar yapınca artık yavaş yavaş setten kopmaya başladı. Japonya skoru on bir dokuza getirince bu sefer molayı biz aldık. Zehra'nın maçta yaptığı iki servis sayısından ilki skoru on üç dokuz yaptı. Skor on altı on bir olunca Japonya ikinci molasını da almak zorunda kaldı. Peş peşe aldığımız blok sayıları ile skoru yirmi on üçe getirirken milli takım ritmini ve moralini bulmuş, rahat ve keyifle oynamaya başlamıştı. Setten umudunu kesen Japonya oyuncu değişiklikleri yapmaya başlasa da Cansu'nun servis sayısı Japonya için teslim bayrağı oldu. yirmi iki on dört olunca skor, İlkin yerini Hande'ye bıraktı. Hande blok sayısı ile skoru yirmi üç on dört yaptı. Vargas'ın sayısı ile seti yirmi beş on yedi kazandık ve setlerde durumu eşitledik. Üçüncü sete de ilk altı başlayan oyuncularımızla başladık. Vargas, Ebrar, İlkin, Eda, Zehra ve Cansu altılısı Vargas'ın blok out sayısı ile sete bir sıfır başladı. Vargas istediği pasları aldıkça sayı üretmeye devam etti. Kısa boylu Japon oyuncular için durdurulması zor bir isim oldu. Eda'nın tek ayak hücumunda skor dört iki oluverdi. Bir türlü ölmeyen top, Zehra'nın kısa topa yaptığı vuruş sayıya ulaşınca skor altı üç oldu. Japonya üç sıfırlık seriyle skoru yedi yedi yaptı. Skoru on bir sekiz Eda'nın servisiyle getirdiğimizde Japonya molası geldi. on iki on önde olduğumuz anda Elif Cansu değişikliği yaptık. Bu Elif ön alanda bloğu yükseltsin diye yapılmış bir hamleydi. Japonların peş peşe hücum hataları skoru on beş on yaptı. Bu sayıda blok teması olduğunu düşünen Japonya kenar yönetimi G D S istedi. İnceleme blok temasının olmadığı yönünde çıktı. Bu setteki tek sayısını alan İlkin'in smacı skoru on altı on bire taşıdı. Eda da tek ayakla sayıyı alınca Japonya setten koptu. Seti yirmi beş on sekiz alan Miller setlerde iki bir öne geçti. Türk kadın voleybol tarihinde adını Dünya Şampiyonası'nda finale yükselen ilk kadromuz olarak yazdıracak kızlarımız dördüncü sete yine ilk sete başlayan altı ile başladı. Dördüncü sete iki sıfır ile başlasak da Japonya iki ikiyi buldu.
Oyun karşılıklı sayılarla devam etti ancak Vargas'ın servis hatası skoru on dokuz on yedi Japonya lehine getirdi. Wada'nın kullandığı servis banttan sekince Gizem topu çıkartamadı ve sayı farkı üçe ulaştı. yirmi on yedi, Wada artık işin tadını kaçırdı. Attığı servis bir kez daha filede yön değiştirince skor yirmi bir on yedi oldu. Ebrar kötü pasa daha, Nazire yapar gibi kötü vurunca skor yirmi iki on sekiz Japonya lehine oluştu. Önce Vargas'ın arka alan hücumu sonra da Japonya'nın hücum hatası ile skor yirmi iki yirmi oldu. Ebrar'ın smacı skoru yirmi iki yirmi bir yaptı. Ebrar peş peşe iki hücum hatası yapınca skor geldi yirmi dört yirmi bire. Japonya üç set sayısı kullanma ve maçı karar setine taşıma şansı yakalasa da kızlarımız bu maç çok uzadı diyerek tüm güçlerini ortaya koymaya başladı. Yamada ilk set sayısında servisi dışarı attı. Elif servise geçince üçlü hücum turuna geçmiş olduk, Japonya hücumunu durdurduk ve Vargas ile yirmi dört yirmi üçü yakaladık. Vargas bu sayıyı üç metre iki santim file yüksekliğinden aldı ki bu da seti almak istediğimizin bir kanıtıydı. Elif'in kullandığı serviste Wada'nın hücumunu karşılayıp Vargas'la sayıya ulaştık ve skor yirmi dört yirmi dört oldu. Wada smaçta hata yapınca maç sayısı kullandık. Sato'nun smacı skoru yirmi beş yirmi beş yaptı. Vargas'ın smacı defanstan dönüp penaltı topu olunca Ebrar sayıyı kazandırdı ve ikinci kez maç sayısı atma hakkı elde ettik. Ebrar'ın servisinde Sato topu smaçla dışarı atınca tarihimizde ilk defa final oynamaya hak kazandık. Kıymetli voleybol severler. Her şeyin ilki insanda bazı psikolojik olumsuzluklar yaratabilir. Heyecan, stres, aşırı motivasyon ve benzeri duygular. Bunun üstesinden gelmek ciddi bir irade gerektirir. Biz bugün bu iradeyi ilk setten sonra ortaya koyarak hak ettiğimiz gibi finale yükseldik. Tüm takımımızı ve kenar yönetimini kutluyorum. Takımımız ilk set hariç, Japonya ile nasıl oynamak gerekiyorsa öyle oynadı. Gerçekten de oyuncularımız çok heyecanlıydı. Ebrar ise diğer arkadaşlarından farklı olarak oldukça sinirliydi. Bu tür maçlarda sakin kalmak lazım, baskıyı rakibin üzerine taşımak lazım. Biz bunu başardığımızda maç bize döndü. Milli takım zaten kağıt üzerinde de favoriydi. Bizim yaptığımız hatalar onları oyunda tuttu. Maç boyunca on sekiz blok out sayısı aldılar ki, bu bizim bloğa çok doğru yerleşemediğimizi gösterir. Akıllı ve sakin olunca ve de Vargas gibi bir bitirici oyuncumuz olunca finali kapıverdik.
Biz bundan daha iyisini de yapabilirdik. Ferhat Akbaş yönetimindeki Japonya darmadağın da olabilirdi. Çünkü biz onlardan çok daha iyi bir takımız. Daha çok silahımız var. Bence Ferhat Akbaş Japonya'nın eski topun nereden geleceği belli olmayan hücum setlerini yok etmiş. Bu çok üzücü Japonya adına. Neyse, onlar da bir gün anlarlar bizim anladığımız gibi. Takımımızda ben pas kalitesini hiç beğenmedim. Oldukça telaşlı şekilde pas aktardılar. Bu da zaman zaman hatalı paslara yol açtı. Oyuncu performanslarına bir göz atalım. Vargas maçın ve takımımızın en skorer oyuncusu oldu. yirmi sekiz sayı ile maçı tamamlayan oyuncumuz, yirmi altı hücum, bir servis ve bir blok sayısı üretti. Onu on üç er sayı ile kaptan Eda ve Ebrar takip etti. Eda'nın dokuz hücum dört blok sayısı, Ebrar'ın da on bir hücum ve iki blok sayısı vardı. Maçı on iki sayı ile tamamlayan Zehra yedi hücum, üç blok ve iki servis sayısı üretti. Maça ilk altıda başlayan İlkin dört hücum sayısı üretirken, Cansu bir blok ve bir servis sayısı, maça sonradan giren Hande ise bir hücum bir de blok sayısı ile takımımıza katkı verdi. Oyunda çok kısa süre alan Yaprak sayı kaydına ulaşamadı. Maçın tamamında oyuncularımızın iyi oynadığını, zaman zaman düşüşler yaşadıklarını söylemek mümkündür. Finale yükselen bir takımın oyuncularına kötü bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Şimdi rakip İtalya. Kızlarımızın rahat olması ve maçın tadını çıkartmalarını bekliyorum. Altın madalya zor ama imkansız değil. Emin olun şu an İtalyanlar bizden daha gerginler. otuz beş maçtır yenilmiyorlar ve bir yenilgi onları dünya şampiyonluğundan edecek. Biz ise çıkıp sakin sakin oyunumuzu oynayıp onları yeneceğiz. Milli takımımıza İtalya maçında başarılar dilerim. Japonya maçında çok stres yaşayan Sinan abimin hafif rahatsızlığı nedeniyle bu yayını onun notları üzerinden ben değerlendirmek zorunda kaldım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna ne kadar çok basılırsa bunun benim meslek kariyerime çok büyük moral olacağını hatırlatmak isterim. Yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.